Herkese selam, ben Defne. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sanatçının Yolu sürecimdeki 6. haftamdan konuşacağız. Bu hafta bereket duygusunu yeniden kazanmak başlığı altında ilerleyen birkaç alıştırma ve biraz daha eğlenceli olan, biraz daha doğayla iç içe olan görevler yaptık. Ve bu hafta benim için çok hızlı geçti. Bilmiyorum, belki zamanımı tamamen kendime ayırdığım için de olabilir. Hani belirli bir yere gidip gelmediğim için de olabilir. Tamamen içimden gelen, biraz daha içgüdüsel davrandığım bir hafta oldu. Ondan kaynaklı görevleri teknik olarak ben birkaç gün önceden bitirdim. Hani her şeyi yaptım, yazdım, okumam bitti. Üzerine bir sürü yapmam gereken ek şeyler vardı. Hani gerçekten çok doğru ilerleyen bir hafta oldu. Bu demek oluyor ki kendine daha fazla zaman ayırdığında zaten işler yolunda gidecek. Sadece kendine zaman ayırman lazım. Bu sabah sabah sayfalarımı yazarken, bu arada defter bitecek. Çok az kaldı. Yani 2 günlük işi falan kaldı. Ve ben pazartesi başlamıştım. Her neyse. Başladığımda sabah sayfalarını yazmaya bir anda kendimi şey olarak buldum. Hani motivasyonel konuşmacılar böyle bağırarak işte şunu şöyle yapıyorsun, işte şöyle olman lazım, bir ayağa kalk kendine. Hani böyle aşırı bağıranlar var ya. Bir anda yazarken öyle şeyler yazmaya başladım falan, dedim işte şu kadar saat sosyal medya harcıyorsun, 38 saat ne demek? Bakın hala ben birinci haftadaki olayı atlatamadım. 38 saat ne demek? Bak bugün hala bu konu hakkında biraz gerginim ve sinirliyim. Şu kadar saati şöyle yapabilirdin, hiçbir şey yapmasan bile sana daha iyi gelecek falan. Şimdi şöyle demiyorum. Sosyal medya tamamen zararlı, gereksiz, anlamsız bir şey demiyorum. Asla. Çünkü ben normalde karşılaşmayacağım insanlar, normalde ilgilenmeyeceğim konularla ilgili sosyal medya yardımıyla bilgilendim veya kaynaşma, yerleşme, yakınlaşma imkanı buldum. Ondan kaynak sosyal medyanın benim çevrem ve kültürüm üzerindeki etkisi büyük, evet. Ama abartma seviyesine gitmiş bir kullanım düzeyinde olduğum için her ne kadar güzel şeyler görsem de o ekran süresi azalabilir. Bununla alakalı bir kendime pep talk yazdım sabah. Öyle bir sabah sayfası olunca bu hafta yine raporda da bahsedeceğiz ama tam olarak çok şükür <laughs> yazıp bitirdiğim bir hafta oldu. Ama raporlara, görevlere, alıştırmalara geçmeden önce biraz daha seri geçecek bu video. Tahminimce biraz daha ferah bir akışı olan bir şey. Ama yine konu başlığımız para, paranın kaynağı, bu bereket ve bolluk duygusunun aslında kökeninin nerede olduğu gibi şeylerden biraz bir bahsettiği bir okuma kısmı vardı. Okuma kısmında ilk başta büyük yaratıcıdan bahsediyor. Yani sizin gördüğünüz o büyük güç size yeteri kadar kaynağı sağlamak istemiyor ya da işte ben bunu istesem hani çok fazla olur, aman ayıp olur, hani şu kadarını da istemeyeyim, bu kadar da sana yeter, abartma falan dediğimiz bazı konular var. Ama aslında bu konuların sınırını, limitini yine bir önceki haftalarda dediğimiz gibi bizim koyduğumuz. Çünkü o adlandırdığınız büyük güç, evren, tanrı neyse işte size şey mi diyecek hani tamam 20 euroyu aldın, istedin, aldın 20 euronu, 21 olmaz, başka yere gidebilirsin, sana o 21 gelmeyecek zaten ama hani 20 ile yetinmeyi falan mı diyeceksin gibi bir noktaya geldi konuşmada. Ben tamamen uydurdum şu an. Ama demeye çalıştığı biraz da komik olarak bazı şeyleri dillendirdiği, kaynağı ne kadar fazla verirsen, sen elinden ne kadar fazla çıkarırsan o da seni taklit edip aslında daha fazlasını vereceği için, çünkü ana büyük güç, kaynak dolu yani, hani belirli bir çekingenliği yok, belirli bir aman olmasın şöyle yok, hani vermeyi durduramayacak bir seviyede olan bir güçten bahsediyoruz. Bitmeyen bir kaynak, kendini sürekli döndürüp döndürüp büyüten, bu kaynağı sen A verdikçe o sana triple A falan verecek gibi bir konuşmaya girmişti belirli paragraflarda. İlk alıştırma hesaplama, adı üstünde hesaplama yapmanızı istiyor. Yani bir ay içerisinde, belki ilk başta bir hafta olarak da başlayabilirsiniz. Çünkü burada yazdığı şey ilk başta bir hafta içerisinde yaptığınız harcamaları not defterinize yazın. Paranızın nereye gittiğini bir ölçün diyor. Hani gereksiz aptal saptal şeylere para harcıyor musunuz? Bunu bir öğrenin diyor. Böyle bir hesaplama düzenini oluşturup ona göre de nereden ne çıkıyor bir çizelenizi, hesap ekstrenizi bile kontrol edebilirsiniz. Hani oradan A buna gitmiş, B buna gitmiş gibisinden. Şimdi bazen saçma harcamalar yapmak ruha iyi gelebiliyor. Bu bir önceki konuda bahsettiğimiz lüks kısmına girebiliyor. Yani bazen saçma şeyler almak lazım. Ama bu çok düzene bindiği zaman belki sizi belirli bir hedefinizden dolayı geri çekiyor olabilir diyorum ama onu harcamanız da lazım. Onun verilmesi de lazım. O yüzden şimdi bu bazı alıştırmalarda ben çok çelişiyorum kendimle. Yani çelişmekten kastım hani belirli bir düşünce, inanç, yargım ve değerlerim var. Ama dediği de doğru hocanın. Dediğini yapmazsan göremezsin. Ama benim düşünce yapıma göre bazen ters düşüyor. Bu hesaplama kısmını ben hani çok aşırı dikkatli yazmadım, yapmadım. Daha bakmadım çünkü. Ama kontrol edeceğim. Çünkü şu an bugün cumartesi günü, daha hafta bitmedi diye. Bir kontrol edip yazacağım tabii. Çünkü gerçekten merak ediyorum nereye gidip gitmediğini. Hani ben kendimce ölçüp kontrol ediyorum. Ama yani deneyeceğim yani, her ne kadar süper uyuşmasam da hocanın dediğini bu hafta bunu yaptım. İkinci alıştırma para deliliği. 20 adet cümle var ve cümleleri tamamlamanız lazım. Yine daha önce dediğim gibi bu haftanın alıştırmaları, egzersizleri yani işte ve görevleri, rapor bilgileri neyse hepsi bir önceki 5 hafta ile birlikte benim Notion açık kaynaklarımda mevcut. O yüzden siz eğer bu videoyu izlerken takip etmek isterseniz yandan onu açabilirsiniz. Ama her zaman bu bilgilerin hepsi benim Sanatçının Yolu playlistteki her videonun altında mevcut. Paraları olan insanlar şöyle şöyledir. Eğer param yetseydi şunu şunu diye devam ediyor. Para şöyle şöyle durumlara sebep olur. Bu güce karşı bizim şartlandırdığımız bazı şeyler oluyor bazen. Mesela hani ben A'yı yapmazsam İşte o istediğim şey bana gelmeyecek. Ben şunu şöyle gerçekleştirdiğim zaman bu olacak gibi. Teknik olarak o bahsettiğimiz placebo gibi. Hani gerçekten kendimize belirli bir placeboyu besleyerek hani onu yapınca olacak diye bir şart koşuyoruz ama teknik olarak bu şartların da koşulmasına gerek yok. Çünkü o güç, o tanrı sana demiyor ki sen işte ipten atlamazsan ben sana onu vermeyeceğim. Hani kimse böyle bir limit koymuyor. Fiziksel olmayan bir form bu koşulları koyamaz. Bunlar belirli insanlar tarafından konulmuş ama bu senin gerçekliğinle eşleşmek zorunda değil. Yani sen bayılana kadar çalışıp inanılmaz bir kazanç elde etmek zorunda değilsin. Her şey öyle olmak zorunda değil. Kendini yırttığın, işte şu A, B, Z'yi zor bela yaptığın, daha sonrasında ödülü alacağına inandırıldığın için, öyle bir döngüden çıktığımız için kolay bir şekilde eline verilecek bir şeyin olduğunu düşünmüyorsun. Bazen bunu ben bile düşünürken hani hayır olmaz, o kadar kolay olmaz falan diyorum. Çünkü öyle bir düşünce algısıyla büyütüldüğümüz için tüm herkes çevremizdeki, çünkü öyle gelen bir sistemden çıkıyor bu insanların hepsi. Senin gerçekten mutlu olduğun, senin ruhen huzurda, mutlulukta hissettiğin ve o enerjinin de diğer insanlar tarafından hissedildiği bir şeyi yap. Yani evet, kendine fayda sağlayacaksın, senin için çok iyi olacak, seni çok iyi besleyecek ve otomatik olarak sen de insanları beslemeye başlayacaksın. İşin kökü aslında burada yatıyor. Yani konudan sapıyor muyum? Çok düşünmüyorum açıkçası saptığımı ama sen kendine fayda sağladıkça, sen kendini besledikçe kreatif açıdan, fiziksel açıdan yediğine dikkat ettikçe, güzel su içtikçe, spor aktivite neyini yapıyorsan hem aklına hem bedenine hem ruhuna onları besleyecek eylemlerde bulunduğun için doğal olarak kendini o üç üçgeni beslediğin zaman enerji aktif oluyor ve diğer insanlar bunun farkına varmış oluyor. Bilmiyorum. Hissetmişsinizdir bence. Sen sevdiğin şeyi yaparken kolay bir şekilde yapıyorsun değil mi? Hani sevdiğim şeyi yaparken böyle ah, ya lanet olsun işte şunu yapıyorum, işte şu saat şuradayım, şu saate kadar bunu yapıyorum falan. Söylendiğin bir şey değil değil mi bu senin sevdiğin şeyler? O zaman kolayca yapmış oluyorsun. Hani daha sevgiyle yapıyorsun. Çünkü işin içine sen pozitif, daha mutluluk dolu bir enerji verdiğin için sen evrene iyi bir enerji veriyorsun. Doğal olarak daha iyisini geri çekeceksin. Yaptığımız günlük yaşamımızdaki uyandığımız andan yattığımız saate kadar A'dan B'ye Z'ye kadar pozitif bir şekilde verdiğin zaman, çünkü enerji, bak enerji çünkü transfer olan bir şey, yok olan bir şey değil. Sen ne verirsen o sana geri geliyor. Ne verirsen o sana geri geliyor. Sen negatif bastığın sürece etrafta sana negatif basacak. Daha bunun basit bir açıklaması yok. Alıştırmaya gelmeden önceye kadar dediği şey de zaten hani bu kaynağı önce bir tespit et. Bu kaynağın A mı, işte B mi, Z kişisi mi, işte şu bardak mı senin o gücünü iyice döndüren, o motorun çalıştığı yer orası mı? Onu belirle ve Ona de ki işte ben şunu seviyorum, sana şunu armağan ediyorum. İşte daha sonrasında bir ritüel oluştur kendince. Kendine iyi hissettiğin şeyler yap. Kendine hediye al ve hediyeyi de bir noktada armağan et o bahsettiğin güce. Bu önceki bahsettiğim konuya da gelecek. Mesela sunak oluşturuyorlar belirli inançlarda, işte belirli süre boyutlarında o sunağı yeniliyorlar galiba. Çok bilgili değilim, sadece yeni araştırmaya başladığım bir şey ama yani oradaki mentalite de aslında aynı. Çoğu bu inanç yapısındaki aslında çıkış noktası neredeyse hepsi aynı. Ona bolluk, bereket vereceğine inandığı güce o da inandığı için diyor ki ben de bunu seviyorum, sana bunu armağan etmek istiyorum, sana şunu armağan etmek istiyorum. Ona sunuyor, ona hediyelerini veriyor, ona armağanlarını sunuyor. Çünkü inanıyor, biliyor ki o bana her zaman bakacak. Ben ona güveniyorum, o da bana güveniyor ve belirli bir frekans yakalanıyor. Yani onun verdiği tatminlik, onun verdiği o duygu onun olacağının gerçekliğini belirletiyor. Benim okurken ve hani etrafta bu hafta gezerken baktığım şeylerde genelde böyle bir düşünce yapısı içerisinde döndüm. Şimdi 6. haftanın görevlerine geldik. Bu haftanın görevleri bakın hep aynı şeyi tekrar ediyor gibi geliyorum, biliyorum. Ama bu haftanın görevleri daha böyle şeydi. Tatlı, peri enerjisi veren <laughs> görevler gibi geldi. Çünkü neden? İlk iki görev doğal bereket adı altında. Birincisinde şey diyor, 5 güzel veya size ilginç, hoş görünen doğal taş toplayın. İkincisinde de gözünüze güzel görünen 5 adet güzel çiçek toplayın ve hani eskiden de yapıldığı gibi işte defterin, kitabın arasına koyup onu kurutup saklayın diyor. Bir tane çiçek aldım çünkü bir tane çiçek dışarıda böyle çok gözümü çeken, beğendiğim bir çiçek türü. Böyle baharda hep çıkan çiçek zaten. İsmini tam bilmiyorum. İsmine bakacağım. Burayı editlerken zaten bakmış olurum. Ama şu an her ağaçta pembe o çiçekler var. Ben onlara aşığım. Çünkü neden? Lotusa benziyor bence. Ama ilk görevdeki doğal taşlar için ben biraz coştum. Burada bir sürü taş var. Geçen gün toparladığım. Bu hafta böyle güzel güzel sahilde bir sürü taş topladım bu birinci görev uğruna. Hatta okuduğumun ilk günü, yani salı günü direkt sahile inip taşları falan topladım. Çok güzel görünüyorlardı suyun içinde. Bir de ben de böyle tatlı bir fotoğraf falan çektim. Baya güzeldi, tatlıydı. Doğanın içerisine biraz daha çıkarak, gerçekten doğayla birleşerek birkaç eylem yaptırıyor. Üçüncü görevimiz temizleme. Arkadaşlar ben bu temizleme olayını çok ciddiye aldım. Neden biliyor musunuz? Çünkü bugün, dün ve bir önceki gün, hatta bu videodan önceki gelen videoda sanırım kitap videosu. Hem kitaplarımı spesifik olarak çok ciddi bir temizleme, ayıklama sürecine girdim. Daha sonrasında benim dolabımın üst kısmında böyle çok iç mimarlık döneminden kalan biraz daha böyle defterler, kitaplar, ıvır zıvır bir sürü kırtasiye eşyaları falan var. Bir sürü kitap. Onları indirdim bugün. İnanılmaz minimize ettim. Odamın içerisini tam olarak öyle yaptım. Hatta bir tane daha konsol gibi bir şey daha aldım. Yani daha her şeyi açıkta sergilemeye çalışıyorum. Çünkü dolabın arkasında kaldığı zaman göremediğimde ben unutuyorum ve o karmaşaya gerek yok. Yani fazla şeyleri tutunmanın alemi yok. Ben zaten bir önceki paylaştığım videoda sanırım bundan bolca konuştum. İsterseniz onu izleyebilirsiniz.
Ama bu temizleme işini çok ciddiye aldım. Giysi demişti buradaki görevde ama ben her şeyi uyguladım onu. O yüzden hani bu dolunaydan beridir çok iyi bir ayıklama temizleme dönemindeydim. Bu hafta da onu tamamladım. Gerçekten güzel, iyi geldi. Aşırı hafif hissediyorum, aşırı. Dördüncü görevimiz yaratma. Burada diyor ki bir şey pişirin. Tatlı da olabilir, tuzlu da olabilir. Burada tatlı demiş gibi de ben zaten bir şeyler yemek doğal olarak kendimi hazırlamak için yaptım ama böyle daha spesifik farklı bir şey yapmamıştım. Dün, sanırım dündü, limonlu muffin yaptım. Limonlu blueberry, ay konuşamadım. Limonlu blueberry'li bir muffindi. Bu New York Times'ın cooking uygulamasında çok kullanmak istiyordum. Orada hep kaydettiğim bir muffin tarifi vardı. Bir sürü malzemem eksikti ama onu yaptım. Tadı da gayet güzel oldu. Hatta biraz daha ekşi, biraz daha tatlı da olabilirmiş. Ama tam kıvamında bir muffin oldu. Onu yedim. Yani teknik olarak dördüncü görevi de dün tamamlamış oldum. Beşinci görev iletişim. 5 arkadaşınıza kartpostal gönderin. Ben bunu çok yapmak istiyorum ama yapmadım. Ve yapacak gibi de değilim hani yani. Çünkü yollamak istediğim kartpostal yok ve çünkü neden? Ben o kartpostalları kendim tasarlamak istiyorum. Ama öyle bir zaman dilimine girmedim ve kartpostallama süreciyle ilgili tam bir bilgim olmadığı için ve böyle güzel pullar olmadığı için bu sistemi ben çok uzattım. Yani olduğundan uzun ve daha karmaşık, kompleks bir hale getirdim yani bu görevi. Ondan dolayı hani bir gün yapacağım ama o gün bugün olmadı yani o hafta. <laughs> Bugün değil, o yüzden bu 5. görev biraz eks oldu maalesef ki. Ama çünkü tam böyle daha tatlı bir hale getirmek istiyorum. Böyle belirli stickerlar, böyle süslemeler, hani o tarz tam böyle minnoş bir hale getirmek istiyorum. 6. görev temel ilkeleri yeniden okuyun. Hiçbirini yapmadım çünkü okumayı unuttum ve okumaya da üşendim açıkçası. Çünkü neden? Ben o cümleleri zaten çok şükür ki artık bana şey gibi, refleks gibi olduğu için her sabah sayfaları yazarken ben onları tekrar ediyorum otomatik olarak. Ve gün içinde sürekli ben tekrar ediyorum. Oraya yazdığım şeylerin benzerlerini ve onları. Ben bunu yaptım, kabul edeceğim bu sebeplerden ötürü ama bilerek okumadım. Ama bugün birazdan okurum. 7. görev temizleme yine. Evde herhangi bir değişiklik var mı? Bir miktar yapın. Yani bu da evi temizle, odanı bir toparla anlamına geliyordu. Onu da yaptık. O yüzden bu da check. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok hafifletiyor odanın içini. O enerjilerin ağırlığı gidiyor ve daha hem de bahar temizliği dönemindeyiz. Hem bahara geçtik falan, böyle daha niyet ve sebep de var. Bence yapın mutlaka. En küçük masanızın altındaki çekmeceden başlasanız bile büyük bir etkiyle, enerjiyle devam edersiniz. İyi gelir. 8. görev kabul. Yaşamınızda yeni bir akış var mı? Açıktan gelen bedava şeylere evet demeye çalışın. Benim sanırım oldu.
Ve olmaya devam ediyor. Yani şu an yapım aşamasında gibi bazı şeyler benim belirlediğim bu akış içerisinde. O yüzden hepsi olduğu için gerçekten çok mutlu ve minnettar hissetmekteyim tabii ki de. Ama daha iyi olabilir. O kanallar biraz daha açılabilir. Bununla ilgili birkaç şey vardı. 9. ve sonuncu görev refah. Parasal durumunuzda veya ona bakış açınızda bir değişiklik var mı? Yapmayı sevdiğiniz şeyler hakkında yeni hatta çılgın fikirleriniz var mı? Bu konuda imge toplayın ve imge defterinize ekleyin. Vallahi benim her koşulda çılgın fikirlerim var. Benim her koşulda yapmak istediğim bir şey var. O yüzden evet var. Evet görselleri de var. Ama gözümün önünde mi? Evet bazıları gözümün önünde ama hepsi değil herhalde. Belki o konuda bir kontrol edebilirim. Bu haftanın görevlerini bu şekilde okey bir biçimde bitiriyor olacağım gibi geliyor. Rapora gelecek olursak da raporda zaten belirli birkaç sorumuz var. Bu hafta kaç gün sabah sayfası yazdınız? Kendiniz için yaratıcı lüks hakkında bir şeyler yazdınız mı? Bu nasıl bir deneyimdi? Ben bu sefer birazcık daha derinlere inebildim yaratıcı sabah sayfalarında. Birkaç sayfada erken uyandığım için. O yüzden iyiydi. Yani hani geçen haftaya göre birazcık daha bir şeyleri çözümleyebildiğim bir sabah sayfası session'ı yaşayabildim. Onun dışında bahsettiği bu yaratıcı lüks hakkında yazdım. Ama ne oldu hatırlamıyorum. <laughs> Yazdım, yazdım. Aynen yazdım. Bir dakika yazdım. Hatta 3 gün arka arkaya yazdım herhalde ve çok iyi hissettirdi. O yüzden tavsiye ederim. Kendi içinizdeki hayal gücünüzdeki isteklerinizi yazın. İkinci rapor durumu olarak sanatçı buluşmasını yaptınız mı? Hiç iki kez yapabildiniz mi? Ne yaptınız, ne hissettiniz? Şimdi doğal olarak bayram tatilinde olduğumuz bir evrede olduğumuz için benim her günüm sanatçı buluşmam gibiydi ve inanılmaz mükemmel ve inanılmaz güzeldi. Gerçekten aşırı ihtiyacım varmış buna. O yüzden çok böyle hep ertelediğim şeyleri yaptım, aklımda kalan şeyleri yaptım. Dün Monkey Man'i izlemeye gittim. Ay Allah'ım mükemmeldi. Ondan sonra işte bu hep ertelediğim şeyleri yaptım. Sadece birkaç şey daha var böyle hep ertele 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 dediğim şeyleri. Onları düzene oturtarak belirli bir plan programla ilerleyeceğim. Üçüncü rapor konumuz, bu hafta herhangi bir eş zamanlılık yaşadınız mı? İnanılmaz şekilde yaşadım. Hele zaten dünkü filmde hani hepsi bir anda yüzüme yüzüme çarptı. O yüzden inanılmaz daha böyle farklı hissettiren bir haftaydı kesinlikle. 6. hafta olması bana hala şok edici geliyor. Ve pazartesi günü, yani 2 gün sonra Yaratıcı Sabah Buluşması'nın 77. gününü tamamen tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar bu şaka falan mı? Ben hayatımda ilk defa bu kadar uzun bir sürede uzun bir şeye giriştim, yaptım ve durmaya da niyetim yok açıkçası. Yani 77'den sonra o slot dönecek 78-365 olarak. Herkes kendine iyi baksın. Ona göre de dikkatli olsun. Sabahları buluşmamıza devam edeceğiz. 77'de biteceğimi kimse düşünmedi umarım. Ama bununla birlikte yani hani bu hafta inanılmaz böyle bir eş zamanlılık patlaması yaşadığım bir hafta oldu. 4. haftada iyileşmenizle ilgili önemli şeyler oldu mu?
Evet, yani hani her şey 16 Nisan'a bir anda fixlenmiş gibi. Yani onu da deftere de yazdım. Hani birçok böyle belirli planladığım ve aklıma geçen döngülerin hepsi 16 Nisan'a, pazartesi gününe tekabül ediyor. Yani teknik olarak Yaratıcı Sabah buluşmasının son günü güya hani 77 günlük serideki sonuncu gün. Ama yani hala ben olayın etkinin içerisinden çıkamadım. Çıkmak da istemiyorum tabii ki ama hiç gerçekçi gelmiyor. Sanki bir bot birisi hani yapmış o <laughs> 77 günü falan gibi geliyor. O yüzden Yaratıcı Sabah buluşmaları ile alakalı daha derinlemesine açıkladığım bir video mutlaka hazırlamak istiyorum. Çünkü bir önceki videomda ben daha ne yaptığımı bilmeyerek, etkisinin altında olmayarak paylaştığım bir bilgilendirme videosuydu. Eş zamanlılıkla yaşadım, iyileşme de oldu, güzel, her şey çok iyi yolunda gidiyor. Daha iyi gitmeye devam ediyor ve gideceğine de inanıyorum. Çünkü neden? Biz şu an şimdiyle geleceği aynı anda yaşayan insanlarız. Bunu unutmayın. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer beni takip etmek isterseniz diğer sosyal medyalarda @bydefnedogan olarak beni bulabilirsiniz. Ama tekrardan dinlediğiniz zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye.